Merhaba Mali Rehberim takipçileri. Bu videoda gelir vergisi ve kurumlar vergisi mükellefleri için tutulması gereken defterler nelerdir? Bilanço esasına göre tutulacak defterler. Kolektif ve komandit şirketler işletme esasına göre tutulacak defterler. Serbest meslek erbabının tutacağı defter. Çiftçi işletme defteri. Anonim şirketler, limite şirketler, kooperatifler, dernek ve vakıfların iktisadi işletmeleri ve spor kulüplerinin tutması gerektiği defterleri inceleyeceğiz. Şimdi videomuzun detaylarına geçebiliriz. Gelir vergisi mükellefleri için bilanço esasına göre tutulacak defterler nelerdir? Bunlar yevmiye defteri, defteri kebir ve envanter defteridir. Kolektif ve komandit şirketler ise yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defteri tutarlar. İşletme esasına göre tutulacak deftere baktığımızda işletme defterleri Gelir İdaresi web sayfası üzerinden defter beyan sistemi üzerinden elektronik ortamda tutulacaktır. Serbest meslek erbabının tutacağı deftere bakalım. Serbest meslek kazanç defteri yine Gelir İdaresi web sayfası üzerinden defter beyan sistemi üzerinden elektronik ortamda tutulacaktır. Gerçek usule tabi çiftçilerin tutacağı, tutacağı defterler yani çiftçi işletme defteridir. E, zirai işletme hesabı esasına göre kazancı gerçek usulde tespit olanların yani çiftçilerin tutmuş oldukları defterdir. Kurumlar vergisi mükelleflerine gelelim. Anonim şirketler yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri, damga vergisi defteri, yönetim kurulu karar defteri, pay defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defteri tutarlar. Limite şirketler yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri, pay defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defteri tutarlar. Kooperatifler yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defteri, yönetim kurulu karar defteri ve pay defteri tutarlar. Dernek ve vakıfların iktisadi işletmeleri yevmiye defteri, defteri kebir ve envanter defteri tutarlar. Defter tutanlar MERSİS sistemi üzerinden sicil tasdiknamesi almak zorundadır. E-Devlet üzerinden MERSİS sistemine girerek diğer belgeler kısmından bu belge talep edilir. Ücreti ödendikten bir müddet sonra evrak e-imzalı şekilde oluşturulur. Spor kulüplerinin tutması gerektiği defterlere bakalım.
Spor kulüpleri altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu uyarınca ve Vergi Usul Kanunu'na uygun şekilde işletme hesabı esasına veya bilanço esasına göre defter tutarlar. Ancak bünyesinde ticari işletme, iştirak, bağlı ortaklık veya spor anonim şirketi bulunduran veya kamu yararına çalışma statüsü bulunan spor kulüplerinin bilanço esasına göre defter tutmaları zorunludur. Bünyesinde ticari işletme, iştirak, bağlı ortaklık veya spor anonim şirketi bulunduran spor kulüplerinin altı Aralık iki bin on iki tarihli ve altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nda yer alan ilgili hükümler saklı kalmak kaydıyla spor faaliyetleriyle ilgili her türlü gelir ve giderleri Türkiye muhasebe standartlarına uygun şekilde hazırlanacak konsolide finansal tablolarla raporlanır. Bilanço esasına göre defter tutan spor kulüplerinin Türkiye muhasebe standartları uygulama kapsamına ilişkin kurul kararı üçüncü maddesine göre kurul kararında yer alan ekli listede yer almaları halinde finansal tabloların hazırlanmasında Türkiye Finansal Raporlama Standartları yani T F R S bağımsız denetime tabi olup ekli listede yer almaması halinde ise finansal tabloların hazırlanmasında isteğe bağlı olarak T F R S'nin esas alınabilmesi saklı kalmakla birlikte büyük ve orta büyüklükteki işletmeleri için finansal raporlama standartları esas alınır. Kurul kararı uyarınca Türkiye Muhasebe Standartları uygulama kapsamına dahil olmayan spor kulüplerinin finansal tabloların hazırlanmasında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca yayınlanan muhasebe sistemi uygulama genel tebliğleri esas alınacaktır. Karar ve üye kayıt defterleri, ödüller, beratlar, madalya bilgileri ve benzeri devamlı niteliği haiz kayıtları devamlı surette spor kulüpleri tarafından tutulması ve saklanması zorunlu olan hesap ve belgeler özel kanunlarda belirtilen süreler saklı kalmak üzere, diğer kayıt ve belgeler ise kaydedildikleri defterlerdeki sayı ve tarih düzenine uygun olarak on yıl süreyle saklanır. Yönetmeliğin yürürlüğe girmesinden önce spor kulüpleri tarafından kullanılan tasdike tabi defter, kayıt ve belgeler kalan sayfaları bitinceye kadar kullanılmaya devam olunacaktır. Yönetmelik yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yürürlüğe girmiştir. Böylece videomuzun sonuna geldik. Video sizlere yardımcı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.